Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel yazmamın üzerine yazmama yakışacak çok da güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Ee, iplerimin renk numaralarını vereyim. Kaplan dört yüz yetmiş numara, yeşil rengim. Bu ipimin renk numarası olmadığı için veremiyorum. Diğer rengim çizmeli altı yüz numara. Tığımı ben yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, öncelikle yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi elimde oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya batarak ipimi sabitliyorum. Burada bir, iki zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak ikisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. Tekrar iki zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Ara çimenimiz bu şekilde. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıya ikili bir trabzan. Üzerine beş zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. bir, iki zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, başlangıçta üç tane yeterli. bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya ikili bir trabzan. Tekrar iki zincir çekiyorum. Buraya pıtırcık yapmayacağım. Bir sonraki tığ battıya kapadım. iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. iki, iki. Burada şimdi çiçeğimizin yuvasını yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Modelimi çevirdim. Pıtırcık yapmamıştık bakın bu trabzanın tepesine. Buraya sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa tığıma ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım üç defada. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Önce bir ilmeğimi, diğerlerini ikişer ikişer çıkıyorum.
Evet, dört tane trabzan yaptık. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. Bu trabzanıma sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Altıncıyı tekrar dibindeki yuvaya kapadım. Yaprağımızı oluşturduk. bir, iki, üç zincir çektim. iki defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya girdim. iki, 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 üç defa da çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bakın trabzanla zincirin arasından girerek trabzanın tepesine kapadım. Kapadıktan sonra bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Dördüncüyü dibindeki yuvaya. Bakın şimdi burada şu trabzanıma bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. bir, iki zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak iki, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapadım. bir, iki zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar çimen kısmına geçtik. beş zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine kapadım. iki zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, bakın. Şimdi hemen üzerinin çiçeğine geçmek istiyorum. Evet, renkli ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çeviriyorum. Bakın. Yuvanın yanındaki birinci çimenin tepesine ipimi sabitliyorum. İki defa tığıma ipimi doladım. Bakın altı zincirle çektiğimiz yuvaya batıyorum. iki, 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 üç defa da çıktım. Burada bir tığ battısı uzunluğunda bir tane örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya giriyorum. iki, iki, iki. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. Küçük bir örümcek. İki defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki, iki. Bir tane örümcek yapıyorum.
İki defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girerek ikişer ikişer çıkıyorum. Evet, bir, iki, üç, dört tane trabzan oldu şu an. Beşinci trabzan. Altı tane trabzan olacak. Beş tane de örümceğimiz olacak. Evet, ikişer ikişer çıkıyorum. Bakın. Örümcekleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi burada yaprağın uç kısmındaki yuvaya da bir sık iğne ile sabitledim. Üzerine bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen örümceğin iki tane ipini alıyorum. Buraya bir sık iğne yaptım. Bir tane ipi örümceğimizin boşta kalacak. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, iki. Bir defa ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa tığıma ipimi aldım. iki, iki, iki. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Buraya küçük bir yaprak oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın. Tekrar dibindeki yuvaya kapadım. Bu şekilde geri dönüyoruz. Bir sonraki örümceğin yine iki tane ipini alarak bir sık iğne yaptım. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa ipimi aldım. iki, iki, iki. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Dört tane trabzan yapmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibindeki yuvaya geri dönüyorum. Bakın, iki tane yaprağımızı oluşturduk. Ortadaki örümceğin iki tane ipini alarak bir sık iğne ile geçiş yaptım. Ve bir zincir çektim. Gördüğünüz gibi üç tane örümceğimiz kaldı. Bu örümceklerime de aynen bu şekilde yapraklarımı tamamlayacağım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben beşinci yaprağımı da tamamladım. Şimdi burada bitiş noktasını göstermek istiyorum. Bakın bu boşluktan gireceğim. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Üzerine bir tane zincir çektim. Ve ipimi burada kesiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben hemen diğer rengimle ikinci çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Şu anda ütüsüz hali bakın elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Gerçekten çok güzel, kalıp gibi de duran bir model. E, bence yapmaya kesinlikle değecek çok güzel bir model oldu. E, çeyizlikte bir model olarak kullanabilirsiniz. Ee, İnşallah sizin de beğendiğiniz bir model olmuştur. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.